Risale-i Nur'lardaki tahrif söylentisine ne derler? Hmm. Bir tahrifat var mı? Mesela İşaratül İcaz'ı e, basarken Diyanet İşleri Başkanlığı beş ayrı nüshayı alıp tahkik ederek bastığını ifade ediyor.
Böyle bir şey mevzu bahis değil. Bazı şeylerde onları bahane tutuyor bazı kimseler. Ee, Üstad Hazretleri eski makalatını e, yeniden neşretmek için Hutbe-i Şamiye'nin sonunda e, mesela o zaman Kürdistan tabiri geçmiş. O da Şarkı Anadolu diye kendi el yazısıyla düzeltmiş. Hı hı. O zaman çünkü bu meselelere çok hassasiyet var. Şey var.
Kürdistan dediği zaten o zaman Kürdistan olarak anıldığı dönem.
Yani
Yani
Resmi adı Kürdistan.
Cumhuriyet'in ilanına kadar Kürdistan tabiri Osmanlı'da da kullanılan bir tabir.
coğrafi tabir o zaman yani. Kullanılan tabir. Bunları düzeltmiş. Bunları bahane ederek bazı bu husustaki arkadaşlar var.
Hassas insanlar. Bu mesele, meselede hassas olan insanlar.
Hassas, bu meselede hassas. Onları da müteaddit defadır bu son günlerde dile getiriyor.